Kerem Önder diye bir YouTuber var. Muhtemelen Nurcu kendisi. Sakalı keserseniz, sakalsız olursanız saniye saniye günah yazar gibi bir kaynağı olmayan, delili olmayan bir söz söyledi. Bu bana göre Kerem Önder e, münafık. Muhtemelen Nurcuların etkisinde kalmış bir e, Nur tarikatının ya da cemaatinin bir üyesi. Öyle gözüküyor çünkü. Bu açıklamaları diğerlerinin yapacağını pek zannetmiyorum.
Hacı amca üç defa hacca gitmiş. Ama diyor ki ben ülkeme şeriatın gelmesini istemiyorum. Kur'an'la yönetilmek istemiyorum. Hacı amca. Bu hacı amcanın akidede durumu nedir? Kafirdir. Çünkü ben ülkemin şeriatla, Kur'an'la yönetilmesini istemiyorum diyen kişi Kur'an'ı kabul etmiyorum demiş olur. Allah'ımız olsun ama Kur'an'ı, ahkamı burada olmasın demiş olur. Buna açık kafir denir. Ama hocam bu adam hacı üç defa hacca gitmiş. O boş o. Amelde istediği kadar fazla yapsın. İtikadı bozuksa, inanışı bozuksa o adamı kimse kurtaramaz. Her zaman söylerim. İtikadı ehli sünnet olan başı açık bir kadın, itikadı ehli bid'at olan başı kapalı, çarşaflı bir kadından daha az günahkardır. Başı açık bir kadın günahkar mıdır kardeşler? Saniye saniye günah yazar. Tıpkı bir erkeğin sakalsız durması gibi. Bu sakalları kazıdığın zaman saniye saniye günah yazılır. Başı açık bir kadının tesettürü başörtüsüdür.
Bakalım Kerem Önder'in bu söylediklerinin bir delili var mı? Öncelikle şunu söyleyelim. Müslim'in bir hadisi var bu konuda. Kendi kaynakları muhtemelen bundan yararlanıyorlar. On şey fıtrattandır. Bu hadise bakabilirsiniz. Ee, ne diyor burada? Tırnakları kesmek, parmak aralarını yıkamak, misvak kullanmak, sakal bırakmak, bıyığı kısaltmak. Bıyığı kısaltmak diyor burada Müslim. Bir de Ahzab suresinden muhtemelen yararlanıyor. Burada da Ahzab suresinde de e, Allah diyor ki peygamberi örnek alın. Yani onda bir takip edeceğiniz güzel örnekler vardır diyor. Burada Peygamber Efendimiz'i takipten kasıt sakalı ve bıyığı değil. Görünüşü değil bir kere. Burada Peygamber Efendimizin alacağımız örnekleri ahlak olabilir. Doğru mu? Zaten bakın yani çok şey söylemek istiyorum ama e, söyleyemiyorum. Bununla ilgili birçok hadis var. E, ayetlere baktığınız zaman sakalı kestin sana saniye saniye Allah ceza yazacak. Sakalı az bıraktın az biraz daha az yazacak. Sakalı çok bıraktın, ooo seni cennetin bilmem kaçıncı kapısı. Şimdi bununla ilgili böyle ayetler yok. Eğer bir konuda bir ayet yoksa sen ondan sorumlu değilsin kıymetli Müslüman. Tekrar söylüyorum. Bir konuda bir ayet yoksa, bir açıklama yoksa bununla ilgili hüküm sahibi, hükmün sahibi Allah olduğuna göre Cenneti ve cehennemi, kainatı, her şeyi yaratan Allah olduğuna göre sana bununla ilgili bir şey söylemiyorsa sen bundan sorumlu değilsin. Sen ama ehli tarikat yolcusuysan eğer şunlardan sorumlu olabilirsin. Tekrar söylüyorum. Sen ehli tarikat inancına, ehli tarikata iman ediyorsan, ehli tarikatçıların seni cennete ve cehenneme götüreceğine iman ediyorsan, hadislere göre, mezhebine göre bu değişiyor. Mesela Şafii der ki bıyık da bırakacaksın. Hanefi der ki yok olmaz. Öbürü der ki az bırak. İkisini de az bırak. Tam ortasında bırak. Biri der ki uzat. Bak yirmi beş tane farklı tarikat var. Her birisi de kendisinin ehli sünnet olduğunu söylerler. Her birisinin de ravisi var. Her birisinin de senedi var. Şimdi Allah çelişkide mi oluyor? Allah'ın Resulü de yani çelişkide olduğuna göre Allah'ın da çelişkide olması lazım. Doğru mu? Bunların inancına göre söylüyorum. Benim kendi inancım da nettir zaten. Öncelikle hadislerle hüküm yani haram helal verilmez. Çünkü haram helali sadece Allah belirtir. Bu Şafii'ye veya İmam Hanifi'ye göre ya da diğerlerine göre böyledir, böyledir demek değil. Allah ne diyor, ne demiş ona bakmamız gerek. Evet, bir mezhep takipçisi o halde bana haramı işte e, helali Hanifi ya da İmam Şafii haram etti demeniz gerek. Yani bir haram varsa mezhebinizle alakalı ve bunun ayeti yoksa İmam Hanifi'den bir e, o mezhepte yakın kişilerden, ravilerden kaynak getirdiğinizi düşünelim. İmam Hanifi deyin abicim, rahatlıkla söyleyebilirsin. İmam Hanifi'ye göre bu haramdır. İmam Şafii'ye göre haramdır ya da helaldir demek diyebilirsiniz yani, çünkü ona iman ediyorsunuz. Şimdi Kerem Önder'in de bunu söylemesi lazım. Şimdi diyor ya orada sakalı keser sahne. Kim söylemiş bunu? Müslim. Müslim söylemiş. O kimi şey yapıyor? Peygamber. Peygamberden ben duymadım. Bunu getiren kim? O. Getiren kişi sorumlu o zaman. Bunu dillendiren kişi de sorumlu olduğuna göre Kerem Önder'e göre bu haramdır. Hükmü kim vermiş? Kerem Önder. Bitti. Bu kadar. İnanç bu kadar çünkü. Ehli sünnet bu. Kim söyledi? Mezhep. Bitti abi, bu kadar. Ondan daha iyi mi biliyorsun? Peki sen Allah'tan daha iyi mi biliyorsun? Başı açık ya da kapalı fark etmez. Bir kişi Allah'ın emrine karşı geliyorsa suçu Allah'a karşı işlemiş olur. Onun günahını, sevabını da sadece Allah bilir. Yani bizler şu noktada şunu söyleyemeyiz. Sana üç günah, sana beş günah. Bu bir e, Tetris'teki oyun değil yani. Bu bir PlayStation kafedeki oyununuz ya da e, bir çar kasmak değil yani. Kerem Önder. Haram ve helal tektir yani. Bir suç, günah yaptıysan Allah'a karşı bunun bedelini ödeyeceksin demektir.
Eğer o itikat üzerine ölürsen bunun bedelini ödeyeceksin. Sana az yazdım, sana çok yazdım. Allah böyle bir şey yok yani. Böyle bir ayet yok. Sana az yazarım, sana çok. Allah torpil yapmaz. Bunlar muhtemelen bu tarikat işlerinde çok fazla olduğu için böyle şeyler, torpil işleri galiba. O mezhep, çünkü mezhepleri, inançları, itikatları bu yönde. Torpil. Tanıdık var mı? Var. Bizim işimizi halletsin. Allah'ın böyle bir şeyi yok yani. Allah adalet sahibi. Adaletsiz değil Allah. O sebeple bunun da hükmü yok. Sen buna hüküm veremezsin. Bunun hükmü zaten verilmiş. Allah örtün demiş. Kadın örtünür. Örtünmezse kendisi bilir. Erkeğe de kapan demiş. Kapanır ya da kapanmaz. Onu da bilir. Ama bunun cezasını Allah verir. Sen hüküm veremezsin. Hükmü zaten verilmiş. Bunu sen sadece kaynağını gösterirsin. Yani Şafii'ye de Hanefi'ye göre yani söylemeniz lazım bu sözleri. Burada Allah'ın adını ve Resulullah'ın adını kullandığınız zaman Peygamber Efendimiz Kur'an'dan sorumlu. Biz de nasıl Kur'an'dan sorumluysak o da Kur'an'dan sorumlu. Ne diyoruz biz Peygamber Efendimiz için? Hazreti Muhammed. Ne diyoruz? Ayakta Kur'an. Peygamber Efendimiz Kur'an dışında başka bir yaşantısı olabilir mi? Namaz kıl dedi, namaz kılacağız. Oruç, oruç, hac, hac. Değil mi? Her şeyin bir şeyi var zaten. Apaçık inmiş. Her çevirilerde bazen hatalar yapılabiliyor. Birçok hatası da var çevirilerde. Kur'an-ı Kerim çevrilirken ama bozulmamıştır. Tekrar ediyorum, Kur'an bozulmamıştır. Fakat o kadar çok bizim içimizde tarikatçı var ki tarikatçılar Kur'an'ı bir çeviriyor, akıllara ziyan yani. Şimdi Nebi'yi peygamber diye çeviriyor. Başka bir şey. Resulullah yani çok farklı şeyler var. Orada bambaşka şeyler var. Kafalarına göre çeviriyor mesela orada. Onu zannediyor çünkü öyle yetişmiş bu adam. Yazık. Hüküm tektir yani. Hükmü verecek sadece Allah. Allah da zaten vermiştir. Eğer bir tarikat ya da bir cemaat mensubuysanız kimse tarikatınızın başındaki kişi Şeyh Mahmud, Şeyh Ömer, Şeyh Bedri efendim böyle söyledi, haram etti deyin, işin içinden çıkın. Onlar da bırakın neye iman ettiğini bilsinler. Burada öyle bir şey söylediğiniz zaman bugünkü bu videoda olduğu gibi saniye saniye günah yazar diyor. Kaynak, kaynak yok.
Delil, delil yok. Ayet, ayet yok. Hüküm, hüküm yok. Bir tane, bir iki tane ellerinde bir şey var. Onları birleştirmişler. Sakal bırakın. Adam köse takma sakal bıraksın abi ya, teknoloji gelişti. Saç. Bunların bir kısmı daha var. Onlar daha, onlar daha komik. Biri saçı uzatıyor, biri saçı kısaltıyor. <laughs> Yemin ederim akıllara zarar bu tarikatçılar. Yani kıymetli Müslümanlar, size sadece Kur'an sorulacak. Yani sana mezhebin sorulmayacak. Sana uyduğun Kur'an sorulacak. Ya Şafi, işte sen Şafii'sin, sen Hanefi'sin sorulmayacak. Çünkü Şafii de Hanefi de yanılabilir ama Kur'an asla, yani Allah asla yanılmaz. Selam ve dua ile.